Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün E B A'nın mobil kodunu inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Ee, benim baktığım kısma kadarki olan e, bölümler aslında oldukça güzel e, hazırlanmış. İlerleyen bölümlerini de, yani diğer gezegenlerdeki bölümleri de inceleyeceğim. Ama ilk yirmi tanesini çözdükten sonra hemen sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü beğendim. Ee, buraya baktığınızda ilk bölümler yine kolay. Fakat ilerleyen bölümlerde zorlaşarak devam ediyor. Dediğim gibi ben videonun çok uzun olmaması için e, ve sizlerin sıkılmaması için yirmi tane bölümü çözüp e, kayda aldım. E, burada dikkat çeken şeylerden bir tanesi ve öğrencilerin aslında halihazırda aşina oldukları e, kısım sağ ve sola dönüşler. İşte iki kere sağa ve iki kere sola döndüklerinde arkasına dönmesi, dönme işlemini gerçekleştirmesi, sağ ve sola döndükten sonra ileriye gitme işlemini gerçekleştirmesi bildikleri bir durum. E, o yüzden de zorluk çekmeyeceklerdir diye düşünüyorum. E, bu başlangıçtaki bölümler oldukça e, kolay, zorlanmadan yapılabilir e, gözüküyor. Ama ilerleyen bölümlerde dediğim gibi yine zorlayıcı bölümler bizleri karşılayacak.
Evet, burada da gördüğümüz gibi bölümü atlatalım ve ışınlanma bölümüne gelelim. Işınlanma bölümü de e, rakamlar koymuşlar ve o rakamları kullanarak bir yerden bir yere atlamamızı sağlıyor. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi, biraz daha zorlaştıran kısım, e, karakterimiz o ışınlanma bölümüne hangi tarafa bakar şekilde girdiyse diğer taraftan da oraya bakar şekilde çıkıyor. Dolayısıyla sizin gitmeniz gereken kısımdan farklı tarafa doğru bakıyorsa karakteriniz, önce oraya doğru dönüş işlemini gerçekleştireceksiniz. Daha sonra ileriye gitme işlemini gerçekleştireceksiniz. Burada e, dümdüz ileriye doğru bakar şekilde içeriye girdiği için dümdüz bakar şekilde e, yoluna devam etti. Fakat burada aynı şekilde olmayacak. E, burada e, değiştirmemiz gerekiyordu diye hatırlıyorum. Yine bir bakalım. E, aynı şekilde burada iki kere sağa dönme işlemini gerçekleştirdiğim için arkasını dönmesi gerekiyor. Yani karakterimiz iki kere ileriye girip e, ışınlanma işlemini gerçekleştirdiğinde e, sağ tarafa bakar şekilde duruyor. Fakat bizim sol tarafa gitmemiz gerekiyor. Yani arkamızı dönmemiz gerekiyor. Dolayısıyla o işlemi gerçekleştirmişim. Bu da zorlayıcı olan kısımlardan bir tanesi. Evet, burada da bu şekilde tamamlamışız bölümü.
Evet, yine uzunca bir e, kod bölümünü yaşadık ve şimdi döngüler işin içerisine girdi. Döngüleri işin içerisine katmış olmaları güzel. Ee, burada da oldukça basit bir bölümden başladı. Daha sonra zorlaşarak devam ediyor dediğim gibi. Ee, bölümlerin ben e, devamlılığını sevdim. Ee, yani işte kolaydan başlayıp nasıl zorlaşacağını e, güzel e, ayarlamışlar. O yüzden bu bölümleri beğendim ama dediğim gibi diğer gezegenlerdeki diğer bölümlere bakmadım. Ee, onlara da baktığım zaman çekimini mutlaka yapar, sizlerle paylaşırım. Burada da gördüğünüz gibi ileriye gidip sola dönme işlemini gerçekleştirdikten sonra tekrarla kullanarak e, kodumuzu çalıştırıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.